Günaydın.
Günaydın hocam, hoş geldiniz.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Nasılsınız?
İyi sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben de sizinle görüşmeye gelecektim de hocam.
Öyle mi?
Fırsat bulamadım, evet.
Hayırdır inşallah.
Ben sigarayı bırakmak istiyorum da yardımcı olur musunuz bana?
Harika bir şey. Hemen şimdi yardıma başladım.
İnşallah.
Evet, evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne kadar içiyorsunuz?
E, günde on tane kadar içiyorum.
Daha önce hiç bırakma deneyiminiz oldu mu?
sekiz yıl bıraktım.
Tamam. O zaman ne yapmıştınız sekiz yıl önce?
Ya, e, sigara bırakma polikliniğine gittim ama ilaçlar bana Zyban kullandım. Alerji yaptı.
Tamam.
Ya beyinde bitirmiştim ben.
Aynen, aynen.
Ama şimdi bitiremiyorum.
Şimdi işte ben senin beyinde bitirmene yardımcı olacak üç dört şey anlatacağım sana.
İnşallah.
Bir, bak sigara içmek için maskeni indiriyor musun?
Evet. Hı hı.
İndiriyorsun. Yanında biri oluyor mu?
Oluyor.
Dolayısıyla Covid geçirme riskin artıyor mu?
Evet artıyor.
Bulaşma riskin?
Evet.
Ha?
Artıyor.
Artıyor.
Maskeyi çıkarınca.
Maskeyi çıkarınca artıyor. Dolayısıyla bu çok önemli, beyni hazırlamak için çok önemli bir neden. İkincisi, sen ayda üç yüz dört yüz lira sigaraya para verecek kadar zengin misin?
Değilim. <laughs>
Değilsin. Çocuklarının rızkı.
Evet.
Değil mi? Bu da ikinci bir neden.
Evet.
Önemli mi? Peki diğerlerinin, çevrenin sağlığına ne dersin?
Evet o da var. İnsanların sağlığı.
Evet, şimdiden itibaren sekiz yıl önce ne yaptıysan yapmaya başlıyorsun. Sigara paketin yanında mı?
Evet.
Bana vermek ister misin?
Bir tane var içinde veremem.
O, o bir taneyi de ver.
<laughs> Ay yok içerim. Onu içmeyeceğim.
Kıy ona, kıy ona.
Yok kıymayayım.
Bak, her şey birle başlar. Bir olmayınca, bak bir koyuyoruz, yanına sıfır koyuyoruz, on oluyor. Yanına bir sıfır daha koyuyoruz, on oluyor. Bak niye bir paket satıyorlar da on yirmi tane paket birlikte birleştirip satmıyorlar? Çünkü her şey birle başlıyor. İlk bir sigarayla başladın, içtin yıllar yıllar önce.
Evet öyle.
Sonra devamı geldi. İşte birle bitirebilirsin. Bir sigarayla. Bunu bitir. Sigara içme arzun geldiğinde beni telefonla ara. Hocam sigara içmem gerekiyor, ne yapalım?
Tamam.
Ver paketi.
Ama ben bunu vermeyeyim hocam. <laughs>
Ver paketi. Birle başlar her şey. Ve çok bak çok şey yapacaksın, gör bak. Ee, birlikte başlayalım. Bugün e, hayırlı bir çarşamba olsun.
İnşallah.
Hayırlı çarşamba bugün olsun.
İnşallah.
Senin için hem e, iyi olacak. E, birlikte bu yolculuğa çıkalım. Sigara bırakma yolculuğuna çıkalım. E, ve sekiz yıl istemiyoruz senden.
İnşallah.
Senden bir ay bırakmanı istiyoruz. Bir ay.
İnşallah hocam ya çok istiyorum.
İnşa, işte Allah beni gönderdi.
Evet valla ben sizin yanınıza gelecektim de bir türlü gelemedim.
Ya Allah gerçekten bana bilgi kazanmam için, bu konuda bilgi kazanmam için hocalarım oldu.
Teşekkür ederim sağ olun.
Ee, Nazmi Bilir Hoca, Erol Sezer Hoca, Yasemin Açık Hoca, Toker Ergüder Hoca, Amerika'da mister Steve E, Benjamin, Sara, e, bütün bunlar işte Allah sebep oldu. Ben bilgilendim.
Yok, geliyorum bir saniye.
Ben bilgilendim. Ayşe Turan arkadaşım sigara bırakma polikliniğinde hemen e, Seyhan Devlet Hastanesi'nde ondan geri bildirimler alıyorum.
Evet.
Bilgilendim ve beni sana bugün gönderdi. Ver sigarayı. Hadi.
Ya hocam vermeyeyim ya.
Evet.
<laughs> Ben bunu içeyim, ondan sonra bırakayım.
Yok, yok. Eğer bak şimdi bütün eğer bu sigarayı vermezsen diyelim ki bütün bu konuştuklarımızı bir anlamı da olmayacak.
Evet. Bir saniye ablacığım.
Evet.
Hocam ya.
Evet hocam. Evet. Ne yazıyor üstünde? Ne yazıyor üstünde?
Ne yazıyor? Çocukları koruyunuz, dumanınızı onları soğutmayın.
Çocukları koruyun. Ha, kendini koru bak. Çakmağı da ver. Çakmayı ne yapacaksın?
Bu çakmağı vermeyeyim.
Bak. Çakmak sana sigarayı hatırlatacak. Hayır, işte en büyük hatamız. Bak, evde kül tablalarını atacaksın. Evde kül tablalarını atacaksın. Çakmağı niye alacaksın? Sana çakmak yangın mı çıkartacaksın?
Hocam ya bir, bir taneydi içimde öyle başlayalım.
Hayır, hayır. Bak ben riski bile alıyorum. Şu anda Covid olma sigarayı aldım ben. Şimdi sigarayı bir yere bırakacağım. Gidip ellerimi hemen dezenfekte edeceğim, sabunlayacağım. Tamam mı? Tamam, ben bıraktıktan alırım ben.
Kolonya da vereyim size.
Alırım. Şöyle ben alırım, sabunlarım ellerimi. Sigara bırakma yolculuğun hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam.
Bu yolculukta seni caydırmak isteyen yan odadaki arkadaşın olacak.
Evet ya.
Seni caydırmak isteyen gel seninle birlikte sigara içelim diyen birçok eski müttefiklerini kaybedebilirsin. Olsun. Lütfen diren. Biz senin yanındayız.
Tamam hocam.
sekiz yıl önce nasıl başardıysan şimdi de öyle başaracaksın.
İnşallah. İnşallah hocam.
Telefon numaram sıfır beş yüz beş dokuz yüz yirmi dokuz altmış altı elli beş.
Bir saniye hocam. Sıfır beş yüz.
beş yüz beş dokuz yüz yirmi dokuz altmış altı elli beş.
Evet. Evet. Tamam hocam, kaydedeceğim.
Şimdi bana söylemeni istiyorum. Ben buraya tesadüfen geldim bir günaydın diyeyim diye.
Evet. Evet.
E, genel böyle nasılsınız, Covid ile ilgili e, neler yapıyorsunuz, maske takıyor musunuz diye. Gayet iyi görünüyordun. Ve böyle irticalen hiçbir şeysiz bu olay gelişti. E, beynin ben gelmeden önce sigaraya karşı nasıldı, şimdi nasıl?
Valla bırakmayı daha çok istiyorum sizle konuştuktan sonra.
İşte bu. Evet. İşte bu.
Beyinde bitiremiyorum hocam. Sıkıntı orada işte.
İşte evet.
Sigara içmeyi seviyorum. Beyinde bitiremediğim için bırakamıyorum.
Şimdi sigara içmeyi sevmiyorsunuz siz.
<laughs> Alışkanlık.
Sevemezsiniz. Ne? Ha, bir alışkanlık. Sigara içme ortamını seviyorsunuz belki.
Evet. Ön bahçe, arka bahçe.
Ön bahçeye bir defa ara çıkıyorsunuz, bahçeye çıkıyorsunuz edin. İnanın ki spor yaptığınızda, hareket yaptığınızda sporu ve hareketi de seversiniz.
Geleceğim iki dakika.
Sizi bekleyen birileri var anladığım kadar.
Evet.
Ee, Türkiye'ye mesajınız ne? Sigara içenlere mesajınız ne?
Ay. Ya ben çok üzülüyorum. Bu Covid'den dolayı solunum sıkıntısı çeken insanlar yani o an bir e, rahat bir nefes alabilmek için belki dünyaları bağışlarlar ama biz kendi kendimizin ciğerini zehirliyoruz yani sigara içerek. Bile bile yapıyoruz bunu. Yani ben bunu da biliyorum ve üzülüyorum. İnşallah bırakırız.
Evet, gerekeni yaptık bugün. Bugün gerekeni yaptık, evet.
Evet, güzel oldu ya. Bugün evet güzel oldu. Teşekkür ederim hocam. İyi ki ne geldiniz bugün de.
Ben teşekkür ediyorum. Varlığınız için teşekkürler.
<laughs> Sizden de çok teşekkür ederim Allah.
Sigaranı söndür, yüzümü güldür.
<laughs> Güzel. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın hocam.
Bize, bize bu uğurda ders veren öğretmenlerime adıyorum bu videoyu.
Ay, evet.
Öğretmenlerimize, hocalarımıza, profesörlerimize selam olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz onlara.